Merhaba sevgili dostlar. Bugün size Osmanlı'da bağnaz bir grubun bir bilimi nasıl mahvettiğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki insanoğlu tarih boyunca yapısı gereği gökyüzünü, yıldızları ve gezegenleri merak etmiş, hatta çeşitli anlamlar yükleyerek tanrı vasfı dahi vermişlerdir. Örneğin Antik Mısır'daki güneş ve ay tanrıları gibi. Astronomi dediğimiz bu bilimi de Sümer medeniyeti başlatacaktı. Sümer medeniyeti ziguratlar aracılığıyla ay ve güneşi incelemiş, yıldız sistemleri üzerinden burçları dahi keşfetmişlerdi. Sümer medeniyetinin bu çalışmaları sonraki medeniyetlere de örnek olacaktı. İşte bu medeniyetlerden biri de Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı'da Ali Kuşçu ile başlayan astronomi çalışmaları Takiyüddin Mehmet aracılığıyla hız kazanacaktı. Kısaca Takiyüddin Mehmet'ten bahsedecek olursak, Mısır'da iyi bir eğitim almış, kazaskerlik, müderrislik gibi kurumlara kadar yükselmiş bir şahsiyetti. Yıldızlarla ilgili tutarlı çalışması onun 2. Selim döneminde saraya müneccimbaşı olarak atanmasını sağlayacaktı. Müneccim, yıldızların konum ve hareketlerinden anlam çıkaran kişilerdi. Yani müneccim bir nevi falcılıktı. Takiyüddin Mehmet hem sarayda müneccim başıydı hem de astronomi ile ilgili çalışmalar yapıyordu. Onun bu çalışmaları Kadızadeler dediğimiz bir grubun tepkisini çekecekti. Kadızadeler dediğimiz bu grup Osmanlı'nın o dönemdeki derin devleti de denilebilirdi. Bir nevi paralel devletti. Kadızadeler saraydaki tayinlerden halka kadar her alanda etkiliydiler. Hatta bu grup camilerin minarelerinin bile yıkılmasını istemişti. Yani devlet içinde devlet olmuş bir gruptu ve Osmanlı Devleti'ni uzun süre uğraştırmıştı. İşte bu grubun etkisiyle dönemin en modern rasathanesi payını alacaktı. Takiyüddin Mehmet, Tophane sırtlarında kurduğu gözlemeviyle ilk kez bir kuyruklu yıldızı da keşfetmişti. Ayrıca dünyanın eksen eğikliğini günümüze çok yakın olan 23 derece 28 dakika diye de bulmuştu. Çağın çok ilerisinde mekanik saatler geliştirmişti. Zamanı saat, dakika ve saniye diye hesaplamıştı. Ayrıca trigonometri ve ondalık kesirler gibi alanda yeni yöntemler bulmuştu. Tüm bunları kurduğu rasathane sayesinde geliştirmişti. 3. Murad'ın desteğiyle kurduğu rasathane Osmanlı'nın o dönemin derin devleti olan Kadızadelerin tepkisini çekecekti. Hele ki o dönemde görünen kuyruklu yıldızın halkı korkuya sevk etmesi, veba salgını ve bir de üstüne İstanbul depreminin eklenmesi işleri iyice bozacaktı. Kadızadeler denilen grup halk arasında bir algı operasyonuna gireceklerdi. Veba salgınını, İstanbul'daki depremin nedenini kurulan rasathaneye bağlayacaklardı.
Tüm bunların yanında dönemin padişahı olan 3. Murad'a da baskı yapmayı ihmal etmeyecekler. Eğer rasathaneye izin vermeye devam ederse sonunun da Uluğ Bey gibi olacağını belirtirler. Uluğ Bey, Timur Devleti'nin alim hükümdarlarından biriydi ve Semerkant'ta Türk İslam tarihinin ilk rasathanesini kurmuştu. Bu tarz algılar yüzünden hem rasathanesini hem tahtını hatta hayatını kaybetmişti. Kadızadeler gözlem yapmanın, göğü incelemenin uğursuzluk getireceğini padişaha dikte etmişlerdi. Hatta İstanbul'daki rasathane çalışanlarının meleklerin eteklerinin altına, mahrem yerlerine, bacaklarına baktıklarını hem halkın hem de saray ahalisinin kafasına yerleştirmişlerdi. Sonuçta olan olacak ve bilim bağnazlığa yenilecekti. Takiyüddin Mehmet'in binbir emekle kurduğu rasathane, Kadızade Ahmet Şemsettin Efendi'nin fetvasıyla Yeniçerilerce önce top atışıyla yerle bir edilecek, sonra temellerine kadar sökülecekti. Bu trajik olayla bilimin İslam ülkelerini terk etme süreci de başlayacaktı ve maalesef bu bilim bugünkü Avrupa dünyasına geçecekti. Bugün anlattığımız bilim ve teknikteki modern Avrupa'nın inşası başlayacaktı. Aslında İslam'da Allah hiç akletmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Semaya, dağlara, kainata hiç bakmaz mısınız? Hitabının muhatabı insandı ve kainatın sırlarla dolu olduğunu, insanın bunun üzerine düşünmesini ve çalışmasını istemekteydi. Fakat aynı ayetler bağnaz bir grup farklı yorumlayarak bilimin önüne taş gibi koymuştu. O gün bugündür İslam alemi yıldızları seyretmekte, Avrupa ise keşfetmekte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.